Bi dünya içerik.
Bi dünya içerik.
Dergice.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle dergiCE hakkında biraz bilgi vermek istiyorum ve dergiCe'nin ortaya çıkış hikayesi hakkında bilgi vermek istiyorum. dergiCE aslında 2013 yılında kurulmuş bir web sitesi. 8 yıl ilk başta tek başına kendim yazmıştım. Tabii o süreçte de pek ağırlık veremedik. Yani pandemiden sonra özellikle herkes yazmak istemeye başladı. Mailler almaya başladık. Böyle olunca şu an herkesin kendisine ait profili olan, içerikler üretebildiği bir sisteme geçtik. Amacım aslında kendim yüksek lisans yaparken yabancı dilden çevirmem gerekti. Türkçe'de kaynak sayısının az olduğunu gördüm. Kendi blogum gibi içerikler üretmek için başlatmıştım normalde. Sonra tabii yolculuk devam ediyor böyle durumda. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. İçerik üreticiliği çok kapsamlı bir şey. Çünkü insanların yani yorum yapması, sizi yönlendirmesi sürekli sizi güçlü bir psikolojide olmanızı gerektiriyor. Böyle yapa yapa artık yaza yaza gelişiyor insan. Sonra yazmanın da terapi gibi bir yöntemi var. Söylediğiyle yaptığı bir insan olmaya başlıyorsunuz. İçinizde bir iç ses gelişiyor mesela. İşte Hüseyin, insanlara anlatıyorsun, sen uygulamıyorsun dercesine bir iç ses gelişiyor. Bu sefer söylediğiyle yaptığı bir insan olmaya başlıyorsun. Ve özellikle yabancı dilden de çeviri yaptığım oldu. Yani e, ve bunu da gerektiriyor. Konuya göre bir araştırma yapmanız gerekecek, bir kurgu yapmanız gerekecek. Kaynaklarınız, doğru bilgiye ulaşmanın kriterlerini bilerek işte kaynakları araştırıp sunacaksınız insanlara. Çünkü artık öyle bir çağdayız ki bilgiye hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Önemli olan bilgiden bilgi üretebilmek, bilgiyi işleyebilmek, bilgiyi harmanlayıp bambaşka hale getirebilmek. Çünkü bunu yapay zeka yapıyor şu an. İnsanların da bunu yapabilmesi gerekiyor artık. Sanki şey gibi yani anlattım ama böyle yapay zeka bizi geçti işte yetişmemiz lazım diye. Bazı duyguları yok ama bilgi yönünden, hafıza açısından bir anda geçmiş işte 100 yıllık, kaç yıllık bilgiye ulaşmamız mümkün değil. Orada da big data dediğimiz, büyük veri dediğimiz bir mesele var. Ondan dolayı çok fazla da veri olduğu için o bilgiyi harmanlayıp bize sunmasını isteyebiliyoruz. Orada da soru sormayı bilirsek, söylediğimizi bilirsek daha güzel içerik yani bilgiler alabiliriz geriye. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi kısaca bir dergiCE hakkında, web sitesi hakkında ne, nerede, nasıl bir site, bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi dergiCE aslında dört temel üzerine kurulu. Buradaki hikaye kısmından da gördüğünüz gibi eğlen, yaşa, öğren, fark et der gibi eğlence, yaşam, eğitim, gündem olmak üzere dört temelde oluşuyor. Alt kategorilerimiz de bulunuyor burada. Ekonomi, işte magazin, teknoloji şeklinde içeriğe göre alt kategorilerimiz oluyor açıkçası.
Onun dışında herkesin kendisine ait profili var. Mesela işte burada yazarlarımızın mesela işi profiline girerek içeriklerini, diğer içeriklerine de hakim olabiliyorsunuz. İşte mavi tik yerine bizde sarı tik var mesela onaylanmış bir hesap olarak. Mavi tik premium üyelerimize özel oluyor. Bu ücretli oluyor ama sarı tiki 5. içerikten sonra veriyoruz arkadaşlarımıza başarı belgesi de aldıktan sonra. Onun dışında takipleşme sistemimiz var burada. Yazarı takip edebiliyorsunuz artık. Yeni bir yazı yazdığında bildirim geliyor size. Buradan takip edebiliyorsunuz. Onun dışında yani favorilere ekleme özelliği var. Yazısını bugün müsait değil mesela favorilere ekliyor. Daha sonra okuyabiliyor. İsterse favorilerini, yorumlarını gizleyebiliyorlar. Yazılar açık oluyor ama. Onun dışında işte alışveriş sitelerinde hani bir alışveriş yaparken yıldızına, puanına bakarsınız. Bizde de mesela prestij puanı vardır yazarın. Bu da okuyucular, ziyaretçileriniz, takipçileriniz sizin yani prestiji puanınız, ilerlemeniz, gelişmeniz hakkında bilgi sahibi olabiliyor. Aynı şekilde onun dışında kategori takibimiz bulunuyor. E, işte insanların ilgi alanına göre işte kültür dergisi varmış gibi kültür kategorisini takip edebiliyor. Zaten biz de kategorilerimizi öyle açmıştık. Hangi dergiler varsa bunlarla ilgili kategori açtık. Örneğin müzik dergileri var, müzik kategorisi. İşte sinema dergileri var, sinema kategorisi. Bu şekilde takip ediyorsunuz ve o kategoride de bildirimleri alabiliyorsunuz. Şu anda da içerik üreticisi sayısını arttırmak için de işte eğitimimizi ücretsiz bir şekilde sunduk. Siz de bu eğitimi tamamlayarak sıfırdan dahi başlasanız profesyonel bir şekilde kendi profilinizde, dergiCE profilinizde içerik üretmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi diyelim dergiCE'de yer almaya karar verdiniz. Ben dergiCE'de içerik üretmek istiyorum. Böyle durumda nasıl dahil oluyorsunuz? Sitemize öncelikle üye olmanız gerekiyor. Zaten dergiCE Akademi'deki eğitimlere giriş yapabilmeniz, ulaşabilmeniz için de aynı şekilde giriş yapmanız, kaydolmanız lazım. Kaydı olmayanlar buradan hesabını yani oluşturabilir. Ben kayıtlı olduğum için direkt giriş yapacağım. Giriş yaptıktan sonra size böyle bir şey karşılaşıyorsunuz. Burada mesela profil fotoğrafınızı yüklediğinizde prestij puanı etkileyecek işte 5 puan kazanıyorsunuz. Ve dergiCE'de içerik üretmek isteyenler için isim, soyisim, fotoğraf gereklidir. Sadece dergiCE kullanıcısı bu şekilde oluyor. Onun dışında artık ben de zaten içerik üretmeyi kendi profilimden yapıyorum. DergiCE admin paneli gibi farklı bir şekilde kullanılıyor. Herkes yani isim, soyisim, fotoğrafını yüklüyor. Daha sonra içerik ürettikçe de bakın burada puan kazandığınızı, ne kadar kazandığınızı görebiliyorsunuz.
Daha sonra eğitime kaydolacağınızda ise bu arada şöyle burada aboneliğinizi buradan bakabilirsiniz. İşte premium üyelik alacaksanız buradan takip ediyorsunuz. Varsa uzatabiliyorsunuz. Onun dışında içerikleriniz burada. E, işte favorileriniz burada. İçerik ekleme de buradan oluyor. Tabii şu an için mesela mail olarak alıyoruz bu arada. Onun dışında eğitime kaydolmak, yani kaydolmayı nasıl yapacaksınız? Dergice Akademi'ye giriyoruz burada. Buradan da içerik üreticiliği eğitimini tıklayıp şurada yani kaydol şeklinde bir ibare çıkıyor. Bunu tıkladıktan sonra direkt eğitimlere girebiliyorsunuz. Diğer türlü kilitli oluyor eğitimler. Bunu tıklamadığınızda yapamıyorsunuz açıkçası. Onun dışında kaydolduktan sonra da soru cevap bölümünden aklınıza gelebilecek sıkça sorulan sorular varsa bunları da buralardan alabilirsiniz. Yani öğrenebilirsiniz. Dergice'nin tanıtımını kısaca yaptık aslında. Bu eğitimimizde, bu bölümümüzde anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.